Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için önümüzdeki bayramda, evet efendim bayramda, 3 günlük bayramda küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Özellikle tarottan tek soru 40 TL sevgili arkadaşlarım, indirimli 40 TL. Kafasında tek sorusu olanlar, başka sorusu yok, tek bir soru var, kafasını kurcalayan, merak ediyor. Nasıl olacak, ne bitecek efendim? WhatsApp'tan bana yazmanızı öneriyorum sevgili arkadaşlarım. Bir kafasında bir sorusu olanlar 40 TL sevgili arkadaşlar. Önce WhatsApp'tan bana yazıyorsun. 40 TL'yi yatırıyorsun. Tarot'tan sorunun cevabını alıyorsun sevgili arkadaşım. Sevgili balık burcu. Evet efendim, o kafadaki soruyu atıyorsunuz. Tek sorusu olanlara 40 TL sevgili arkadaşlar. İndirimli hali 40 TL. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bunlar sizin karşı partnerleriniz sevgili balık burçları. Karşı partnerleriniz ne alemdeler? Şöyle bakalım efendim. Kafanızdaki soru, bir sorusu olanlara 40 TL sevgili arkadaşlar. Kurtulun. 40 TL'yi verin, kurtulun sevgili arkadaşlar. Bir soru 40 TL. Evet. Evet efendim, şöyle bakıyoruz sevgili balık burçları için bayramda küs ilişkilerde barış var mı sevgili arkadaşlar? Şöyle geneline bakıldığında güzel. Geneli fena değil. Güzel. %50, %55'inizde barış var. %40-45'inde barış yok. Sevgili balık burçları, en azından çoğunlukta barış çıktı sevgili arkadaşlarım. Barışamayacak olanlar kırık dökük bir vaziyetteler.
Şoklar içerisindeler efendim. Kalp sancıları tutmuş. Aslında size karşı duyguları var. Kırık dökük bir vaziyetteler. Fakat size adım atamıyorlar. Size yürüyemiyorlar. Ya engelleri var, ya maddi ya manevi bir sıkıntısı var buradaki partnerinizin. Buradaki partneriniz de sizin elinizden tutmak istiyor. Gereksizlere de sırtını dönmek istiyor efendim. Bazıları da evet efendim engelli sevgili arkadaşlarım, zincire bağlı vaziyette çıktılar. Engelliler, sorumluluk altında ezilenler var. Bundan dolayı da size yürüyemiyor, size adım atamıyor, sizin gönlünüzü alamadığı için tabii ki iki büklüm bir vaziyette. O da keyifsiz, o da tabii ki mutlu değil. Fakat gönlünüzü alacak olanlar hak ettiğinizi verecekler size. Sevgilerini sunacaklar. Sürprizli bir şekilde size adım atacak olanlar var. Sürprizli bir çatı altında birleşelim. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, sizin tekrar gönlünüzü almak isteyenler var. Son derece iyi niyetli bir şekilde size adım atmak isteyenler var. Bir şeyler eksik ama yine de iyi niyetli. İyi niyetli, doyumlu şekilde size adım atmak isteyen partnerleriniz var. Anıları yaşayanlar var. Sizi unutamamış, cazibeniz altındalar. Bundan dolayı size yürüyebilirler. Karşılaşabilirsiniz, rastlayabilirsiniz efendim. Güzel haberlere açık olun, iletişimlere açık olun sevgili balık burçları. Bayramda bolca iletişim halinde olacaksınız. Çoğunluğunuz, %55'iniz iletişim halinde olacak. Efendim mahkemesi olanlar kurtuluşa gidebilir. Sevgili balık burçlarından mahkemesi olanlar, karşı partnerlerinizin eğer mahkemeleri var ise mahkeme ile alakalı kurtuluşa gidebilirler. Ferahlığa gidebilirler. Bağlar kopabilir. Yani özgürleşebilirler. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Evet, %45 çıktı sevgili arkadaşlarım. Onlar da aradığımı bulamadım diyor. Hayal kırıklığı yaşayacak olanlar var. Fakat barışacak olanlar da var. Bir anda atağa geçecek karşı partnerleriniz. Size ya bir alo diyecekler, ya mesaj atacaklar, ya da birinden, bir aracıdan haber gönderecekler. Sizin bir şekilde gönlünüz alınacak, sürprizlere açık olun sevgili balık burçları. Evet efendim, her an kapınız çalınabilir. Sürprizli geleceklere hazır olun sevgili benim narin balıklarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kafasında tek sorusu olanlar sevgili arkadaşlarım, tarottan tek sorusu olanlar 40 TL. Hemen bana WhatsApp'tan yazmanızı öneriyorum sevgili arkadaşlarım. WhatsApp'tan yazıyorsunuz. 40 TL'yi yatırıyorsunuz. Kafanızdaki o deli sorudan kurtuluyorsunuz.
Sizi tarottan detaylı bir şekilde aydınlatıyorum sevgili arkadaşlarım. İndirimli hali 40 TL'ye sevgili arkadaşlar, tarottan tek sorusu olanlar kurtulabilirsiniz. Sorunun cevabını alarak rahatlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.